Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın dilemesine bağlamadıkça, İnşallah demedikçe, hiçbir şey için bunu yarın yapacağım deme. Bunu unuttuğun takdirde Allah'ı an ve umarım Rabbim beni doğruya bundan daha yakın bir yola getirir de. Onlar mağaralarında üç yüz yıl ve buna ilaveten dokuz yıl kalmışlardı. De ki, ne kadar kaldıklarını Allah daha iyi bilir. Göklerin ve yerin gizli bilgisi ona aittir. Onun görmesi de, işitmesi de şayanı hayrettir. Onların göklerde ve yerde olanların ondan başka bir yöneticisi yoktur. O, kendi hükümranlığına kimseyi ortak etmez. Rabbinin kitabından sana vahyedileni oku. Onun kelimelerini değiştirebilecek yoktur. Ondan başka bir sığınak da bulamazsın. Sabah akşam Rablerine, onun rızasını dileyerek dua edenlerle birlikte candan sebat et. Dünya hayatının süsünü isteyerek gözlerini onlardan çevirme. Kalbini bizi anmaktan gafil kıldığımız, kötü arzularına uymuş ve işi gücü aşırılık olan kimseye boyun eğme. Ve de ki, hak Rabbinizdendir. Öyle ise dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Biz zalimlere öyle bir cehennem hazırladık ki, onun duvarları kendilerini çepeçevre kuşatmıştır. Susuzluktan imdat dileyecek olsalar, imdatlarına erimiş maden gibi yüzleri haşlayan bir su ile cevap verilir. Ne fena bir içecek ve ne kötü bir kalma yeri. İman edip de güzel davranışlarda bulunanlar bilmelilerdir ki biz güzel işler yapanların ecrini zayi etmeyiz. İşte onlara alt taraflarından ırmaklar akan Adn cennetleri vardır. Onlar Adn cennetlerinde tahtlar üzerine kurularak orada altın bileziklerle bezenecekler, ince ve kalın dibadan yeşil elbiseler giyecekler. Ne güzel karşılık ve ne güzel kalma yeri.
Onlara şu iki adamı misal olarak anlat. Bunlardan birine iki üzüm bağı vermiş ve her ikisinin de etrafını hurmalarla donatmış, aralarında ekinler bitirmiştik. İki bağın ikisine de yemişler vermiş, hiçbirini eksik bırakmamıştı. İkisinin arasından bir de ırmak fışkırtmıştık. Bu adamın başka geliri de vardı. Bu yüzden arkadaşıyla konuşurken ona şöyle dedi. Ben servetçe senden daha zenginim. İnsan sayısı bakımından da senden daha güçlüyüm. Böyle gurur ve kibirle kendisine zulmederek bağına girdi ve şöyle dedi. Bunun hiçbir zaman yok olacağını da sanmam. Kıyametin kopacağını da sanmıyorum. Şayet Rabbimin huzuruna götürülürsem hiç şüphem yok ki orada bundan daha hayırlı bir akıbet bulurum. Karşılıklı konuşan arkadaşı ona hitaben, sen dedi, seni topraktan, sonra nutfeden yaratan, sonra da seni bir adam biçimine sokan Allah'ı inkar mı ettin? Fakat o Allah benim Rabbimdir ve ben Rabbime hiçbir şeyi ortak koşmam. Bağına girdiğinde maşallah kuvvet yalnız Allah'ındır deseydin ya, eğer malca ve evlatça beni kendinden güçsüz görüyorsan şunu bil ki belki Rabbim bana senin bağından daha iyisini verir. Senin bağına gökten yıldırımlar gönderir de bağ kupkuru bir toprak haline gelir. Yahut bağının suyu dibe çekilir, bir de onu arayıp bulamazsın derken onun serveti kuşatılıp yok edildi. Böylece bağı uğruna yaptığı masraflardan ötürü ellerini ovuşturup kaldı. Bağın çardakları yere çökmüştü. Ah diyordu, keşke ben Rabbime hiçbir şeyi ortak koşmamış olsaydım. Kendisine Allah'tan başka yardım edecek destekçileri olmadığı gibi kendi kendisini kurtaracak güçte de değildi.
İşte burada yardım ve dostluk hak olan Allah'a mahsustur. Mükafatı en iyi bilen O, en güzel akibeti veren yine O'dur. Onlara şunu da misal göster. Dünya hayatı gökten indirdiğimiz bir su gibidir ki, bu su sayesinde yeryüzünün bitkisi önce gelişip birbirine karışmış, arkasından rüzgarın savurduğu çer çöp haline gelmiştir. Allah her şeyin üstünde iktidar sahibidir. Servet ve oğullar dünya hayatının süsüdür. Ölümsüz olan iyi işler ise Rabbinin nezdinde hem sevapça daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır. Düşün o günü ki dağlar yeri yerinden götürürüz ve yeryüzünün çırılçıplak olduğunu görürsün. Hiçbirine bırakmaksızın onları, tüm ölüleri de mahşerde toplamış olacağız. Ve hepsi sıra Rabbinin huzuruna çıkarılmışlardır. Andolsun ki sizi ilk defa yarattığımız şekilde bize geldiniz. Oysa size vaat edilen, tahakkuk edeceği bir zaman tayin etmediğimizi mi sanmıştınız, değil mi? Kitap ortaya konmuştur. Suçluların onda yazılı olanlardan korkmuş olduklarını görürsün. Vay halimize derler. Bu nasıl kitapmış? Küçük büyük bir şey bırakmaksızın yaptıklarımızın hepsini sayıp dökmüş. Böylece yaptıklarını karşılarında bulmuşlardır. Senin Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.